Bizi koruyan tüylerimiz var. Olsun hepimizin üzerinde kazaklar. Hava soğuk ya, tüylü kazak al. Kafamda eba, olamam sakin. Miyavlıyorum, mamamızı veriyorlar avlıyorum. Mamamızı vermiyorlar miyavlıyorum. Bağırdım sahibime, dokunur patim ona, tüylerim diken ona. Miyavlıyorum, mamamızı veriyorlar avlıyorum. Mamamızı vermiyorlar miyavlıyorum. Bağırdım sahibime, dokunur patim ona, tüylerim diken ona. Galaktikos her gece kovdum, uzaylıyı dinleme gerçeği duydum. İstedim gaffur az yesin doysun, üstüme gelmesin selaminin olsun. İnternet gelmedi kurtuldum ebadan, kedi deyip geçme okuyoruz biz de. Bir kez miyavlamadı zordu. Gidiş ani miyavlasa bari. Miyavlıyorum, mamamızı veriyorlar avlıyorum. Mamamızı vermiyorlar miyavlıyorum. Bağırdım sahibime, dokunur patim ona, tüylerim diken ona. Miyavlıyorum, mamamızı veriyorlar avlıyorum. Mamamızı vermiyorlar miyavlıyorum. Bağırdım sahibime, dokunur patim ona, tüylerim diken ona.